Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi Opel'in amiral gemisi yeni Grandland'le beraberiz. Grandland ne zaman ülkemize giriş yaptı? Bu Ocak ayında giriş yaptı. Çok daha yeni, çok daha bebek, üç dört aydır ülkemizde.
İki versiyonla ülkemize giriş yaptı. Bir tanesi mild hibrit, bir tanesi elektrikli.
Biz bugün elektrikli modeli yakından inceleyeceğiz. Gerçekten ben bayıldım. Sizin de çok beğeneceğinize inanıyorum. Yakından incelemeye başlayalım hadi. Yeni Opel Grandland ülkemize iki donanım seçeneğiyle geliyor. Birincisi Edition, ikincisi G S. Bu gördüğünüz G S donanım seçeneği ve Opel Grandland altı farklı renk seçeneği sunuyor. Bu görmüş olduğunuz bence en güzel renklerden biri Impact kahverengi diye geçiyor. Ön tasarımdan da aslında anlayacaksınız. Altta siyah detayları görüyorsunuz. O siyah detaylar burada tavandan bagaja kadar devam ediyor. Tabii bu çok daha akıcı, çok daha havalı bir görüntü katmış yeni Grandland'de. Ön tarafta bahsedeceğimiz şeyler aslında çok, fakat genel tasarım dilinde dikkatimi çeken başka bir şey daha var. Bu üç D ışıklı logo. Gerçekten çok havalı ve güzel görünüyor. Ayrı bir e, zarafet katmış, öyle söyleyeyim size. Şu an çok anlaşılmıyor ama gece görseniz gerçekten bayılırsınız. Bu arada e, tabii Opel ailesinde, özellikle de Grandland'de yeni bir e, far teknolojisi kullanıldı. IntelliLux L E D farlar deniyor bunlara. elli binden fazla birleşenden oluşan ve ışığın daha homojen dağılmasını sağlayan çok özel bir teknik bu. Neredeyse yirmi beş bin bu tarafta, yirmi beş bin diğer farda olmak üzere elli binden fazla minik minik far hücreleri düşünün. Ee, gece görüşünüz şöyle söyleyeyim. Mesela karşıdan bir araç geldiğinde kendi kendine e, kısaltıyor. Araç olmadığında farlar uzuyor ya da yanınızdan başka bir araç geliyorsa sol taraftaki ışık kısılıyor, sağ taraftaki ışık eğer müsaitse uzuyor gibi. Artık bu akıllı far teknolojisi biliyorsunuz inanılmaz bir boyuta geldi. Dolayısıyla Opel'de Grandland'le bunu sonuna kadar kullanmış. Ve tabii yeni teknolojinin olmazsa olmazları anahtarsız girişler. Gördüğünüz gibi ben hiç dokunmuyorum. Kapı yaklaştığım anda kendi kendine açıldı. Uzaklaştığımda da kendi kendine kapanıyor. Biz kadınlar için bu müthiş bir şey çünkü biliyorsunuz çantanın içine o anahtarı koyduktan sonra tekrar bulmamız imkansız. Dolayısıyla bu teknoloji en çok bizim işimize yaradı diyebilirim. Ön tasarımda dikkat çeken başka bir detayda gördüğünüz gibi aracın ortasından e, arkaya neredeyse bagaja kadar uzanan bir hat göreceksiniz. Bu hatta aslında bir pusula tasarımı deniyor. Grandland'in içinde de bu pusula tasarımı zaman zaman direksiyonda ve farklı yerlerde göreceksiniz. Ve uzunluğu dört altmış beş, yüksekliği bir altmış altı ve genişliği de bir doksan. Ne demiştik? Yeni Grandland'in iki versiyonu var. Hibrit ve elektrikli. Biz elektrikli versiyonla beraberiz. Elektrikli versiyonun tam beş yüz dört kilometrelik bir menzili var.
Bu gerçekten oldukça iyi bir menzil. Bu arada hızlı şarj istasyonlarında yüzde seksen şarja tam yirmi dokuz dakikada ulaşıyor. Gerçekten zamandan güzel bir tasarruf. Ve en tatlı detaylardan biri bence alüminyum alaşımlı jantlar. Gerçekten tasarım genel e, gövde tasarımıyla oldukça şık ve havalı duruyor. Elektrikli versiyonlarda yirmi inç alüminyum alaşımlı jantlar gördüğünüz gibi. Arka tarafta ilk defa bir seri model üretiminde kullanılan aydınlatmalı Opel imzasını görüyorsunuz. Bu ilk defa Grandland'de aslında kullanılmaya başlandı. Gerçekten ön, arka, ışık detayları, ledler, müthiş şık bir tasarım. Ne dedik? Biz G S versiyonla beraberiz dedik. G S versiyonda da gördüğünüz gibi otomatik bagaj kapağı var. Kendi kendine açılabiliyor efendim. Ve buradan tek tuşla tekrar bagajı kapatabiliyorsunuz. Gerçekten tam bir aile S U V'si diyebilirim. Bagaj şu gördüğünüz haliyle beş yüz elli litre. Koltuklar yattıktan sonra ise tamamen bin altı yüz kırk beş litreye ulaşıyor bagaj hacmi. Bagajda güzel detaylar var. Gördüğünüz gibi bu kısmı tamamen çıkartabilirsiniz dilerseniz. Böylece daha geniş bir bagaj hacmine kavuşabilirsiniz. İsterseniz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir alt versiyona getirebilirsiniz. Yine bagajınızı genişletmiş olursunuz. Burada harika işinizi kolaylaştıracak detaylar var. Neler var? Mesela bagaj kapağını açtınız. Hemen üst pozisyonu aldınız ve burada gördüğünüz gibi kendi kendine tutunabiliyor ve siz de bu arada halledeceğiniz işleriniz varsa ya da buradan alacağınız şeyler varsa çok rahatlıkla buradan alabiliyorsunuz. Ve yine bu şekilde indirebiliyorsunuz. Alanı daha da genişletmek istiyorsanız hemen buradan kolaylıkla pandizotu çıkartabilirsiniz. Ve böylece hop, ben biraz zorlandım ama çok daha geniş ve ferah bir alan yaratabilirsiniz kendinize. Hatta daha da genişletmek istiyorsanız şimdi arka koltukları yatırıyorum ve inanamayacaksınız ne kadar genişlediğine. Hemen emniyet kemerinin buradaki kulakçığı aşağı çektiğinizde koltuklarınız tamamen yatmış oluyor. Böylece bin altı yüz kırk beş litrelik kocaman bir bagaj hacminiz olmuş oluyor. Ve geldik yeni Grandland'in arka yaşam alanına. Arka yaşam alanı gördüğünüz gibi oldukça geniş ve konforlu. Ben bir yetmiş dokuz boyundayım ve ön koltuklarda benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Burası gerçekten oldukça konforlu. Gördüğünüz gibi orta alanda bardaklarınızı ve telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan var. Kol dayama alanı var. Onun dışında burada yine ufak gözler var. Bir iklimlendirme alanı var. Aşağıda Type-C girişleriniz var. Oldukça konforlu ve geniş bir alan var. Grandland'in içinde bu görmüş olduğunuz kumaşların tamamı yüzde yüz geri dönüştürülmüş malzemelerden elde ediliyor. Ve iç tasarıma bayıldım.
Ve ön koltuk tasarımında da tıpkı arkada olduğu gibi güzel detaylar var. Neler var? Burada gördüğünüz gibi omurilik çizgisi gibi bir hat iniyor. Bu hat hatta koltukta biraz çukurlaşıyor. Eğer uzun yolculuklara gidiyorsanız ya da uzun süre trafikte kalıyorsanız bu hat sizin omuriliğinizi rahatlatıyor ve üzerindeki baskıyı azaltıyor. Böylece daha az yorgunluk hissetmiş oluyorsunuz. Güzel detaylardan biri de gördüğünüz gibi baldır desteği. Bu önde sürücüde ve yolcu koltuğunda var. Dilediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Uzun yolda müthiş rahatlatıyor. Ve Grandland'in ön kısmındayız. Gerçekten ön tasarım müthiş, sizi çok mutlu edecek. Özellikle de şu gördüğünüz gibi sürücüyü hedef alan ön kokpit tasarımı muhteşem. Buraya geçmeden önce hemen biraz yandaki detaylardan bahsetmek istiyorum. İçeride bagaj hariç ve diğer alanlar hariç neredeyse otuz beş litrelik saklama alanı var. Bu saklama alanları nerelerde gizli? Burada gördüğünüz gibi aslında bir torpido gözü var. Hemen orta alanda yine soğutmalı bir büyükçe bir alan var. Gördüğünüz gibi burada geniş. İçinde ayrıca ufak tefek şeyleri koymak için küçük bir detay var. Bardaklık var. Bardaklığın en güzel tarafını göstermek istiyorum size. Burada bastırarak ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Yani dilerseniz iki bardak, üç bardak, tek bardak ya da çok daha geniş bir hop alana ulaşmış oluyorsunuz. Bu detaylar çok güzel. Biz kadınlar bunları çok seviyoruz biliyorsunuz. Burada ayrı bir alan daha var. Burası da oldukça şık. Gördüğünüz gibi içeride Type C girişleriniz var. Aynı zamanda da kablosuz şarj alanınız var. Buradaki bu aslında e, şeffaf detay neden önemli? Siz burayı kapattığınızda hem gözünüzü almamış oluyor hem de burada telefonunuz şarj olurken bildirimler ya da aramalar geldiğinde bu camlı alandan görebiliyorsunuz. Güzel ince detaylar bunlar. Çok da şık ve biliyorsunuz biz kadınların en çok sevdiği şey ya da biz Türklerin en çok sevdiği şey cam tavan.
Burada da oldukça büyük, açılabilir camlı panoramik cam tavan var.
Aynı zamanda küçük bir sunroofu da var. Bugünkü gibi güzel havalarda gerçekten bu cam tavanı açmadan ve sunroof'u açmadan yolculuk yapmak mümkün değil. Grandland'in içerisindeki bir güzel detay da burada bir gözlük alanı var. Güneş gözlüğünüzü ya da numaralı gözlüğünüzü burada koruyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sürücü önündeki ekran oldukça sade ve şık. Aslında görmek istediğiniz bütün bilgileri gösteriyor. Kaç kilometredesiniz, ne kadar elektriğimiz kalmış. Biz şu anda beş yüz dört kilometre ile çıkmıştık. Belgrad Ormanı'na geldik.
Hatta bizim şu anda dört yüz elli beş kilometrelikte bir menzilimiz var. Hatta Eko'ya aldığımızda şu an dört yüz yetmiş sekiz kilometre oldu.
Biz oldukça uzun yol yaptık. Yani Ataşehir'de, Ataşehir'de çekim yaptık. Oradan geldik. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçtik. Yine Etiler'de bir çekim yaptık. Etiler'den çıktık. Belgrad'a geldik. beş yüz dört kilometrelik menzilden şu anda dört yüz yetmiş sekiz kilometrelik hala menzilimiz var. Gerçekten enerji tüketimi muhteşem.
Ve en güzel kısım geldik. Yani otomobil kullanmayı çok seviyorsanız yeni Grandland sizi çok mutlu edecek. Çünkü gördüğünüz gibi on altı inçlik bir bilgi eğlence ekranı var ve bu neredeyse hemen hemen sürücüye dönük olarak tasarlanmış. Dolayısıyla sizin çok kolay ulaşabileceğiniz ve tüm bilgileri çok rahat görebileceğiniz bir ekran. Birazdan onun detaylarına geleceğim ama direksiyon tasarımda oldukça şık. Gördüğünüz gibi artık alt tamamen kesik. Üstten de yine basık bir tasarım var. Opel logosu yine çok şık ve güzel konumlandırılmış. Burada tabii ki adaptif hız sabitleme, işte ses, radyo kanalları vesaire gibi birçok şeyi buradaki kısa yollardan ulaşabiliyorsunuz. En güzel detaylardan biri de hatırlar mısınız? Dışarıda tasarımda bir pusula tasarımından bahsetmiştim size. Bu pusula tasarım burada, burada ve hatta ön konsolun ortasında bile Opel detaylarına, Grandland detaylarına yer verilmiş. Ve aracın dış tasarımıyla müthiş bir bütünlük sağlamış. Sürüş destek sistemlerinde neler var hemen bir bakalım. Grandland'in aslında yalın ve kullanıcı dostu bir tasarım anlayışı var. Burada da göreceksiniz, hızlıca bütün menülere ulaşabiliyorsunuz ve oldukça kolay tepki alıyorsunuz. Örnek veriyorum, navigasyon için burada nereye gidiyorsanız istediğiniz rotayı girebiliyorsunuz. Bir diğerinde uygulama çekmecesine geliyorsunuz ve burada biliyorsunuz sürüş destek sistemleri var. Neler var hemen bakalım. Şerit koruma özelliği, otomatik fren, çekiş kontrolü, hız sınırı tanımlama, trafik işaretleri algılama, sürücü dikkat uyarısı gibi pek çok sürüş destek sistemi de Grandland ile birlikte sunuluyor. Ve tabii kış mevsiminde en sevdiğimiz biliyorsunuz koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma. Hemen buradan kısa yolla girebiliyorsunuz. Sürücü ve yolcu için geçerli. Ve burada derecesini siz de ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada dilerseniz masaj özellikli versiyonu da var bu koltukların. Ve bence otomobillerin olmazsa olmazı gerçekten bu manuel tuşlar. Çünkü otomobil kullanırken bir anda yola bakarken bir anda burada gerekli bölümleri bulmak çok zor. O yüzden burada neler var? Mesela bir az önce bahsettiğimiz sürüş destek sistemleri var. Klima sistemi var. Hemen yine buradan tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Buradan yine dilediğiniz gibi artırabilip düşürebiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz tamamen. Ve bu arada yine kapı kilidiniz burada, dörtlünüz burada. Oldukça pratik, güzel, sade ve kullanışlı bir menü var. Ve tabii olmazsa olmaz renkler biliyorsunuz hayatımızın bir parçası. Burada birincisi ekran rengini değiştirebiliyorsunuz. Farklı renkler var. Farklı renkleri seçebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi bütün detaylar burada değişiyor. Ekran rengiyle beraber isterseniz iç mekan rengini de değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi sekiz tane farklı iç mekan rengi var. Kırmızıya kırmızı biraz uyumlu olsun istedim. Burada gördüğünüz gibi bir anda bütün ambiyans renkleri de kırmızı oldu. Yine ön tasarımda karbon fiber detaylar oldukça şık ve sportif bir hava katmış. Burada gördüğünüz gibi dikkatli bakmayınca çok anlayamayacağınız yine bir klima bölmesi var.
Bu da Piano Black dediğimiz siyah tasarımla çok havalı duruyor. Grandland'de tabii ki Apple CarPlay ve Android Auto da var. Zaten hiçbirimiz artık telefonlarımız olmadan hiçbir yere gitmiyoruz biliyorsunuz. Ayrıca altı tane de hoparlör var. Bu ses sistemi müthiş. Özellikle uzun yolda ve trafikte, yolculuklarda çok keyif alacaksınız müzik dinlemekten. Ve Opel Grandland incelemesinin sonuna geldik. Ben gerçekten çok beğendim. Ee, geniş bir aileniz varsa, S U V seviyorsanız, uzun yolculuk seviyorsanız sizin için müthiş bir yol arkadaşı. Umarım bu detaylı incelemeyi izledikten sonra siz de benim kadar beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.